Maide Suresi üç ayeti. Size şunlar haram kılındı: ölü, kan, domuz eti, Allah'tan başkasının adına boğazlananlar, boğulmuş, vurulmuş, yuvarlanmış, süsülmüş, yırtıcı hayvanların yedikleri, ancak hala canlıyken yetişip kesebildikleriniz bunun dışındadır. Dikili taşlar adına boğazlananlar, bir de fal oklarıyla kısmet aramanız. Bunların hepsi, İslam'ın yolundan çıkıştır. Kafirler, bugün dininizin nurunu yok etmekten ümitlerini kestiler. Onlardan korkmayın, yalnız benden korkun. İşte bugün sizin için dininizi tamamladım, üzerinizdeki nimetimi tamamına erdirdim, size din olarak İslam'a razı oldum. Kim son derece açlık halinde çaresiz kalır da, günaha eğilimi olmaksızın, bunlardan yemek zorunda kalırsa, yiyebilir. Elbette Allah, çok bağışlayan, çok acıyandır. Bakara Suresi iki yüz yetmiş beş iki yüz yetmiş altı ayetleri. Faiz yiyen kimseler, şeytanın çarpmış olduğu delirmiş kimse nasıl kalkarsa, öyle kalkarlar. Bu, işte onların, alışveriş, tıpkı faiz gibidir demeleri yüzündendir. Oysa Allah, alışverişi helal, faizi haram kıldı. Bundan böyle her kim Rabbi tarafından kendine bir öğüt gelir de, faizden vazgeçerse, artık geçmişi ona ve hakkında hüküm de Allah'a aittir. Her kim de döner, yeniden alırsa, işte onlar cehennemliktirler, hep orada kalacaklardır. Allah faizi yok eder, sadakaları bereketlendirip arttırır. Hem Allah, günahkar kafirlerin hiçbirini sevmez. Maide Suresi doksan doksan bir ayetleri. Ey iman edenler, içki, kumar, putlar, kumar aletleri şeytan işi pislik bir şeydir. Bundan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan, içki ve kumarla sadece aranızda düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyorsunuz değil mi? İsra Suresi otuz iki ayeti. Zinaya da yaklaşmayın. Çünkü o pek çirkindir, kötü bir yoldur. Nur Suresi ikiden beşe kadar geçen ayetler. Zina eden kadınla zina eden erkekten her birine yüz değnek vurun. Allah ve ahiret gününe gerçekten inanıyorsanız, Allah'ın koyduğu cezayı uygulama konusunda bunlara acıyacağınız tutmasın. Müminlerden bir grup bunlara uygulanan cezaya tanıklık etsin. Zina eden bir erkek, ancak zina eden bir kadınla veya müşrik bir kadınla evlenebilir. Zina eden kadınla da, ancak zina eden bir erkek veya müşrik bir erkek evlenebilir. Bu, müminlere haram kılınmıştır.
Namuslu kadınlara zina iftirası atıp da, sonra dört şahit getiremeyenlere, seksen değnek vurun ve bir daha bunların şahitliklerini ebedi olarak kabul etmeyin. İşte bunlar, gerçekten günahkardırlar. Bundan sonra tövbe edip kendilerini düzeltenler, bu hükmün dışındadır. Çünkü Allah, çok bağışlayan çok acıyandır. Maide Suresi otuz sekiz otuz dokuz ayetleri. Hırsızlık yapan erkek ile hırsızlık yapan kadının ellerini kesin. Bu hüküm, yaptıklarına karşılık Allah tarafından konulan caydırıcı bir cezadır. Allah, çok güçlü, işini sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Kim de yaptığı zulmün ardından tövbe edip kendini düzeltirse, elbette Allah onun tövbesini kabul buyurur. Çünkü Allah, çok bağışlayan çok acıyandır. Nisa Suresi yirmi ikiden yirmi dörde kadar geçen ayetler. Bir de babalarınızın nikahladığı kadınları nikahlamayın. Geçen geçti. Şüphe yok ki o davranış çok çirkindi. Çok iğrençti. O, ne kötü bir adetti. Sizlere şunlar haram kılındı. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeşlerinizin kızları, kız kardeşlerinizin kızları, sizi emziren süt annelerinizle süt kız kardeşleriniz, kadınlarınızın anneleri, kendileriyle ilişkiye girdiğiniz kadınlarınızdan evlerinizde bulunan üvey kızlarınız, eğer anneleriyle ilişkiye girmemişseniz size bunda sakınca yoktur. Kendi sülbünüzden gelmiş oğullarınız eşleri ve iki kız kardeşle birlikte evlenme. Geçen geçti. Allah, çokça bağışlayandır. Çokça acıyandır. Bir de savaş esiri olarak ellerinizin altında bulunan cariyeler dışında, evli kadınlar da size haram kılındı. Bütün bunlar size, Allah'ın emri olarak haram kılınmıştır. Bunların dışındakiler, namusunuzu koruyup zinadan kaçınarak mallarınızla nikahlarını talep etmeniz size helal kılındı. O halde onlardan hangisinden yararlandıysanız, onların mehirlerini veriniz, bu bir farzdır. O mehirlerini belirledikten sonra, aranızda anlaştığınızda da size bir günah yoktur. Kesinlikle Allah en iyi bilen, yaptığını sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır.